Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Hoş bulduk Mügeciğim, sağ ol. Sen nasılsın gülüm? 11-12 kilo verdim sayenizde, seni seviyorum canım. <laughs> İnşallah bundan sonra daha iyi günler yaşayacağız. Benim için stresli bir düğün oldu. Ama güzel geçti genel anlamda. Onu atlattık, bitirdik.
Karşıyız. Tuz karşı burada. Sağlıklı beslenme alışkanlıklarını.
Sakin sözlenmeyin. Bu sürecimiz nasıl ilerledi?
Negatif düşüncelerimi bir tarafa attım, pozitif düşünüyorum.
Çok güzel.
Herkes olduğu gibi yani kabul etmeye çalışıyordum.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi diyorlar ki bana meğerse. Yani bunların hepsini aşabildim.
Çok güzel, çok güzel.
İnsanlar da o hataları yapıyorlar.
Hı hı.
Yani birine bir şey döktükleri zaman olsun.
Çok güzel.
Yani millet de döküyor. Ben de dökmem çok normal.
Derin nefes alarak kollarımızı yana doğru açıyoruz. Tekrar, tekrar. Nefesimizi verdik. Nefes alarak geriye doğru açtık. Dik duruyoruz. Omurgamızı dik tutmaya çalışalım. Güzel. Nefesimi verdim. Tekrar sırtımı dik tutuyorum. Evet, çok güzel. Tekrar. Nefesimi verdim. Güzel. Nefes aldım. Tekrar. Nefes verdim. Dizinizi açabildiğiniz kadar açıyorsunuz. Güzel. Kapatıyoruz. Bir kez daha. Nefesimi veriyorum. Güzel. Olabildiğince dik duralım. Güzel. Evet. Tekrar nefes alıyorum. Nefesimi verirken hafif eğiliyorum. Evet. Nefes alırken tam dik pozisyona geçiyorum. Güzel. Nefesimi verdim. Nefes al. Evet. Tekrar nefesimizi verdik. Nefes aldık. Tekrar. Güzel. Şöyle son iki tane daha. Nefesini ver. Güzel. Nefes al. Nefes alarak kaldırıyorum. Nefesimi verdim. Geriye gidiyorum. Çok güzel. Bir kez daha. Evet.
Dünya Emekçi Kadınlar Günü olan 8 Mart 2021 tarihinden beri faaliyet gösterdiğimiz Kadın Sağlığı Danışma Merkezimizde şu an 3 kişilik bir ekiple hizmetimize devam ediyoruz. Verdiğimiz bütün hizmetlerimiz ücretsiz ve 15 yaş üzeri kadınlara yönelik bir hizmet. Bu hizmetimizde biz açılırken bize destek olan Uluslararası Göç Örgütü'nün de hani hibe desteği olması nedeniyle hem Türk vatandaşlarına hem de mültecilerimize yönelik hizmetimiz ücretsiz olarak devam etmektedir. Kadın Sağlığı Danışma Merkezimizden sağlığını kaybetmiş, sağlığını önemseyen, ruhsal, fiziksel ya da bedensel bir destek almak isteyen ya da gelip burada sohbet ederek kendisini daha ileri aşamalara, sağlığını daha iyi ileri aşamalara getirmek isteyen bütün kadınlarımızı bekliyoruz.
Burası insanın motivasyonunu da arttırıyor. Hasta olmadan önce de gelinecek bir ortam.
Birimimizde omurga sağlığı da sıkıntısı olan, boyun fıtığı, bel fıtığı, skolyoz rahatsızlıkları olan danışanlarımızı, gebelerimizi ve eklem rahatsızlığı olan danışanlarımıza destek hizmet vermekteyiz. Ön görüşmede kişinin raporlarını inceleyerek kişinin rahatsızlığına yönelik egzersiz programı belirleyip ilerlemekteyiz. Bu kapsamda da kuvvetlendirme, germe, solunum egzersizleriyle kişinin tedavisine destek olmaktayız. Aynı zamanda kişinin eğer ihtiyacı varsa psikologumuzdan ve diyetisyenimizden de destek alıp bu süreci verimli bir şekilde geçirmesini sağlıyoruz.
Kurumumuza gelen danışanlarımızın durumlarına, isteklerine varsa hastalıklarına göre kişiye özel beslenme programlarını oluşturuyoruz. Buradaki asıl amacımız sürdürülebilir sağlıklı beslenme alışkanlıklarını kazandırmak. Belirli aralıklarla da takip ettiğimiz danışanlarımızın ilk haftaki hedeflerine ulaşmasını planlıyoruz.
Burada Kadın Sağlığı Danışma Merkezi birimimizde kadınlarımıza ücretsiz olarak psikolojik danışmanlık hizmeti veriyoruz. 15-18 yaş aralığındaki ergenlerimizle ergen terapisi çalışıyoruz. Onları sınava hazırlayarak aslında bu süreçlerini iyileştirmeye ya da kaygı yönetimi, stres yönetimi gibi alanlarını geliştirmeye çalışıyoruz. Bununla alakalı çok güzel sonuçlar elde ettik. Ve 18 yaş üzerinde tüm kadınlarımıza da ücretsiz olarak hizmet veriyoruz. Kaygı, panik atak, depresyon gibi konularla aslında sorunlarla baş etmelerini sağlayarak günlük işlevsel süreçlerini iyileştirmeye çalışıyoruz.
Zaten kapıdan ilk girişte güvenlik hanımefendiyle başlıyor buranın pozitif enerjisi. O kadar iyiler ve o kadar özellikli seçilmişler ki buradaki aldığınız enerji zaten kapıdan girdiğiniz anda sizi çok mutlu ediyor. Benim geceleri uyuma sıkıntım çok fazlaydı. Hiç uyuyamıyordum. İkinci seanstan itibaren uyku problemim neredeyse kalmadı. Yeni başladık. Haftada bir güne psikolog hanımefendi almaya başladı. Sıkıntılarımın ciddiyeti doğrultusunda. Diyetisyen hanımefendi de beni sağlıklı beslenme üzerinde eğitim veriyor. Ben çok mutluyum. Buradaki benim aldığım hizmetler ve arkadaşlarımın aldığı hizmetler olağanüstü. Ben kendi adıma çok mutluyum. Sağlık açısından da, psikolojik anlamda da çok mutluyum.
3,5 ay içerisinde diyetisyenimiz sayesinde 11 kilo verdim. Fizyoterapistimiz sayesinde ağrılarımdan kurtuldum. Baldır ağrılarımdan, bel ağrılarımdan kurtuldum. Düzenli uyumalarım başladı. Psikoloğumuz sayesinde de kafamdaki bazı deli sorular <laughs> vardı. Onlardan kurtuldum. Hayatımı daha anlamlı, daha güzel, daha aktif Olmasına vesile oldular. Büyükşehir Belediyesi'ne de çok teşekkür ediyorum.
5 aydır yaklaşık buraya gelip gidiyorum. Diyetisyene geliyorum. Bayağı faydasını gördüm sağlık açısından hem psikolojik olarak. Yeme içme alışkanlıklarım kesinlikle değişti. Daha sağlıklı besleniyorum. En önemlisi olan sağlığım düzeldi. Bu benim için çok önemli. Bu zamana kadar çok diyetisyene gittim. Ama hep kastan ve sudan veriyordum. Ama hep 9 kilo verdim. Hepsini yağdan verdim. Hocamızın çok etkisi oldu. Hem çok güzel motive ediyor. İhtiyacı olan kadınlar kesinlikle gelmeli.
Yani psikolojik açıdan destek alıyorum. Daha önceleri yani daha doğrusu çok fayda gördüm buradan. Geldiğim ilk günkü gibi şimdi değilim. Daha bir pozitif düşünüyorum. Daha olumlu her şeye bakıyorum. Çevreme olsun, ailem içerisinde olsun. Hani bana çok büyük yararlar sağladı burası. Ve yani hocamız zaten çok ilgili bizimle. Yani her konuda yani destek oluyor. Yani bana çok büyük bir yol kat ettim ben bu konuda. Yani birkaç yer daha açılmasını öneririm. Yani olmasını isterim. Çünkü çok yani büyük faydalar sağladı. Yani bana sağladı. Bu başka kadınlara da sağlayacaktır. Yani bunları çünkü şöyle bir şey var. Bir psikoloğa dışarıda gitmek, yani bunu gerçek söylemek gerekirse çok büyük bir yani rakam bizim için.